Küp içinde nişasta, işittim yarim hasta. Hasta mısın ayarim, aman Allah yazdırayım bir muska. Hasta mısın ayarim, aman Allah yazdırayım bir muska. Aman da ne da ne da ne dök, dök, dök da ne da ne da ne dök. Abe da ne da ne da ne dök more dök aman da dök.
Evet değerli izleyenler, bizler Rumeli T V ekranlarında sizlerle beraber kısa bir reklam arası ardından yine sizlerle beraber sizin ekranınızda buluşuyoruz. Yanımızda şu anda burada Elmalıdere etkinliğine gelen bir abimiz var. Gerçekten de bu etkinlik burada tüm tempoyla, tüm hızla devam ediyor. Buradaki ekip sağ olsun tüm çalışmalarını buradaki halkın hizmeti için yapıyor. Abi ilk önce sana soralım, sen burada mısın? Kendini tanıtın, ismin son ismin.
Evet, ben Cemil Çavuşoğlu. Buradan gitme Sarnıç'ta yaşıyorum.
Sağ olun. Neresi de İzmir mi abi?
İzmir Sarnıç'ta yaşıyoruz.
Sarnıç'ta.
Bu etkinliği biz üç seneden beri yapıyoruz.
Evet abi.
Ee, bütün köylü toplanıyoruz.
Evet, kimler vesile oluyor bu etkinliğe?
Bizler, iş adamları, köylüler, herkes, iş adamları, herkes.
Köylüler. Evet. Evet. Peki abi burada sen her sene geliyor musun?
Ben her sene geliyorum.
Çocukları getiriyor musun ailede?
Çocuklar geliyor, gelebilen, gelemeyen gelemiyor.
Evet. Kaç kişi aşağı yukarı toplanıyor bu etkinlikte? Bini geçiyor mu?
Bin kişi bekliyoruz.
Bin kişi bekliyor.
Evet.
Geçmiyor yani bini.
Bini de geçebilir, geçebilir.
Geçebilir. Evet.
Evet, şimdi çok güzel bir program hazırlamış buradaki insanlarımız. Özellikle burada desteği olan en büyük destek zaten köy halkı yapıyor. Köy halkı civar köylerden de çok kişi geliyor.
Geliyor, her taraftan geliyor. Bu civarda ne kadar köy varsa geliyor.
Evet.
Toplanıyoruz hepimiz burada. Güzel bir...
Güzel bir etkinlik yapıyor.
Evet, evet.
Evet. Kimlere selam göndereceksin Rumeli T V'den abi?
Ee, İzmir'de ailem var.
İsimlerini bir söyle abi.
Celil var. Ee, Metin var. Gelinim var. Hepsine selam söylüyorum.
Hepsine buradan selam olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz abi sana. Evet değerli izleyenler, bizler Rumeli T V ekranlarında sizlerle beraber Elmalıdere şenliklerinde beraberiz. Bizlerden sakın ayrılmıyorsunuz. Şimdi halkla röportajlar yapacağız. Bakalım bizlere kimler selam gönderecek. Bizlerden sakın ayrılmayın. Evet değerli izleyenler, Rumeli T V ekranlarında sizlerle beraber Bulgaristan'ın Koşukavak iline bağlı Elmalıdere köyünde sizlerle birlikteyiz. Buradan programımızı açtık, birkaç insanlarla röportaj yaptık. Şimdi de buradaki insanlarla devam ediyoruz röportajlarımıza. Yanımızda bir teyzemiz var. Elmalıdere olduğunu öğrendik. Teyzeciğim seni tanıyalım mı? İsmin soy ismin?
Mümüne.
Mümine, iş soy ismin nasıl?
Of, nasıldı be söylesenize.
Soy ismini bilmiyor musun? Soy ismini bilmiyor musun teyze?
Mümüne Yusuf Hüseyin Çavuş.
Ha, geldi aklına çok şükür. Teyzeciğim yaşın kaç?
<laughs> Yaşım altmış sekiz.
altmış sekiz.
Ya.
Gençsin daha be. Soy ismini nasıl unutacaksın öyle?
Bizim burası insan ne biliyor o kadar.
Ha?
Burası insan ne biliyor o kadar.
Soy ismi...
Kenardayız.
Ha, kenardasınız.
<laughs>
Elmalıdereli misin?
Almalıdere, Almalıdere.
Elmalıdereli.
Kıymetin anasıyım.
Oo desen sen tam insanları bulmuşuk diye. Teyze ne söylemek istersin bu etkinlik için? Buraya gelemeyenlere ne söylemek istersin?
Ne söylemek isteyeyim be? Vallahi bir şey bilmeyeyim bak.
Bak ne gelsinler mi ne?
Hiç. <laughs> Gelsinler be ya. Niye gelmeyeceklermiş?
Dinliyor mu o <clears throat> hükümet seni?
Dinliyor elbet. Ne dinlemeyecek?
Ha dinliyor.
O çocuğum benim o ya.
Evet. Evet. Türkiye'de var mı senin hısım akraba?
Var. Kız kardeşlerim var.
Kimler var ki? İsimlerini söyle ablam.
Biri Zeynep, biri Fatme.
Fatma.
Ya.
Nerede oturuyor onlar?
Sarnıç'ta.
Sarış, İzmir'de gene.
Ya İzmir.
Bayağı İzmir'den göçmeniniz var. Ben röportaj yaptım burada birkaç kişiyle. Bayağı İzmir'de göçmeniniz var.
Var var.
Var. Evet.
Amcalarımız var.
Evet. Tamam, teşekkür ediyoruz sana <laughs> teyzeciğim.
Onlar
Allah razı olsun. Kendine iyi bak. Evet değerli izleyenler, bize Rumeli T V ekranlarında sizlerle beraber burada güneş vuruyor ama biz programımıza devam ettiriyoruz. Şimdi yavaş yavaş artık köyden güzel kareler vereceğiz size ve diğer etkinliklerimize, programımıza devam ettireceğiz.
Şefonun evi kaleye karşı, şefonun evi kaleye karşı, şefom atmış izini duvara şirin, şefom atmış izini duvara şirin. Yandım Yare yar biçare, ben bulamadım gönlüme çare. Yandım yare yar biçare, ben bulamadım gönlüme çare.
Evet değerli misafirler, şimdi ise plaketini almak üzere Sayın İş Adamı Nazif Nalcı'yı ve plaketini takdim etmek üzere Sabri Çavuşoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Evet değerli misafirler, şimdi ise yanımızda bulunamayan Sayın İş Adamı Alaaddin Kırcaali'nin plaketini vekaleten almak üzere Refika Kasapoğlu'nu ve plaketini takdim etmek üzere Cemil Çavuşoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Değerli katılımcılar, sevgili dostlar, canlar. Öncelikle e, Kırcalı ailesinin bir aile e, cemiyeti olmasından dolayı aranızda bulunamadıklarını ama sizlere kucak dolusu selamlarını getiriyoruz. Sizler bu etkinliği düzenleyerek öncelikle iki ülke arasındaki dostluğun ve sıcak ilişkilere katkı sağlıyorsunuz. İkincisi dinimizin hoşgörü ve sevgi dini olduğunu gösteriyorsunuz. Üçüncüsü de Balkan Türklerinin kardeşlik ve barış dediklerini gösteriyorsunuz. Bundan dolayı bu plaketi sizin bize teşekkürünüz değil, bizim size teşekkürümüz olarak kabul ediyoruz. Ve bu etkinliği geleneksel hale getirerek ve gelecek nesillere aktararak size hoşça kalın değil, seneye görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun diyoruz.
on yıldır Bulgaristan'da olsun, Balkanlar'da olsun sizler için programlarımıza devam ettiriyoruz. Nerede Türk var diyoruz, nerede etkinlik var bizler orada olmaya çalışıyoruz. Ben ilk önce burada bulunan Koşukavak Yöresi Kültür ve Dayanışma Derneğimize, burada bulunan büyüklerimize, sponsorlarımıza böyle bir güzel etkinliği yaparak bizleri bir araya getirdiği için teşekkür ediyorum. Ben lafı fazla uzatmak istemiyorum çünkü sırada bekleyen çok kişiler var. Vaktimiz de daralıyor. İnşallah nice nice senelere beraber oluruz. Bu etkinliklerde her zaman birbirimizi destekleriz ve Bulgaristan göçmenlerinin ve Bulgaristan Türklerin biz Rumeli T V olarak gurur kaynağı olmaya devam edeceğiz. Kanalımızın Genel Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Yılmaz Bey adından sizlere sevgi ve selamlar getirdim. Bizler Rumeli T V olarak yirmi Eylül'de pazar akşamı saat sekizde bu etkinliği ekrana getireceğiz. Umarım e, en güzel şeyleri bu etkinlikten ekrana getirmiş olacağız. Bir daha çok çok bir daha çok teşekkür ediyorum burada bulunan Almalıdere halkımıza. İnşallah böyle etkinliklerle beraber oluruz.
Riki riki tar, riki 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 tar, Kayna, kayna, kayna. Aman bir hecalim var. İstanbul'un pahasını, isini pisini, selini çekenlerin başına. Vallahi çok şıkar oldu. Bu şıkar oldu. Kayna, kayna, işler var. Çal, çal, çal. Çal bana çakırı, gaydayı, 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 gaydayı. Çal bana çakırı, gaydayı, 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 gaydayı. Oyna oyna, çal çal gaydayı, habe yoksa ye yorganları. Oyna. Yağmur ötelere yağar, bizim mahalleyi sel basar. Hıdrellez geldi geçer.
Nasıl oldu da yavrum ayrıldım senden, burnumda kokarsın karanfil gibi. Nasıl oldu da yavrum ayrıldım senden, burnumda kokarsın karanfil gibi. Yavrumdan ayrıldım, nereye gideyim? Hasretin yolu uzak, nasıl döneyim? Yavrumdan ayrıldım, nereye gideyim? Hasretin yolu uzak, nasıl döneyim? Resmine bakarken ah ederim ben, ismini andıkça vah ederim ben. Resmine bakarken ah ederim ben, ismini andıkça vah ederim ben. Yavrumdan ayrıldım, nereye gideyim? Hasretin yolu uzak, nasıl döneyim? Yavrumdan ayrıldım, nereye gideyim? Hasretin yolu uzak, nasıl döneyim?
Bağrı yanık yavrum, bir anayım ben. Çöllerde kalan şu kuşlar misali. Bağrı yanık yavrum, bir anayım ben. Çöllerde kalan şu kuşlar misali. Derdimi kimlere yanayım?
Evet değerli izleyenler, bizler Rumeli T V ekranlarında sizlerle beraber Bavulsuz Yolcu'nun sonuna geldik. Bugün sizler için Kuşkavak iline Elmalıdere köyündeydik. Buradaki insanları tanıdık, Mevlüt'ü aktardık. Burada bu eğlenceyi sizler için biz de tanık olduk, biz de misafir olduk. Efendim çok teşekkür ediyoruz burada Elmalıdere halkına bizleri misafir ettiği için, bizlere burada ağırladığı için gerçekten saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Özellikle Elmalıdere göçmenlerimize de buradan ekranlarımızdan sevgi selam gönderiyoruz. Efendim gerçekten bize ayrılan süre bu kadar. Bize verilen süre bu kadar. Biz de elbette ki isterdik daha çok ekranda olmak, sizlerle olmak ama ancak süremizin sonuna geldik. Bizlerle olduğunuz için, Rumeli T V'yi ailenize misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum diyorum. Ekibim adından sizlere binlerce kez teşekkür ediyorum. Ailenize misafir ettiğiniz için birkaç kez daha teşekkür etmek gerekiyor sizlere. Ailenizin kanalındayız zaten. Efendim, hatasız kul olmaz diyor Orhan Gencebay. Gerçekten de hatamız olduysa affola diyoruz. Biz elimizden geldiğince sizler için güzel çekimler yaptık. Bu bölgeyi kesinlikle güzel bir şekilde tanıtmaya çalıştık. Buradaki insanlarla mikrofonlarımızı uzattık buradakilere. Efendim ben Rumeli T V Bavulsuz Yolcu, Rumeli T V Bulgaristan ekibi olarak her zaman söylüyorum, küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Bir programımızın daha sonuna geldik. Yayında, yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Özellikle kameramanım Emre Halil'e ve bizler de burada köyde ulaşımda bulunan Ahmet abimize çok teşekkür ediyoruz. O hiç bizi yalnız bırakmadı. Basri abimin kardeşi Ahmet abime çok teşekkür ediyorum buradan. Burada bulunan iş adamlarımıza, sponsorlarımıza, tüm emekçi abilerimize, büyüklerimize çok teşekkür ediyoruz. Bizlerle bu güzel günü paylaştıkları için. Efendim tüm güzellikler sizlerin olsun diyerekten önümüzdeki hafta Bavulsuz Yolcu programında başka bir köy, başka bir etkinlikte buluşmak dileğiyle hoş ve mutlu kalın.
Mendilimin yeşili, aman aman,
Ben kaybettim eşimi. Al bu mendil sende sende kalsın. Sil gözünün yaşını. Al bu mendil sende sende kalsın. Bir yolcuyum, gezerim diyar diyar. Eğer bir dost isterse cenk geliyor yola bak. Rumeli'nin sesidir, cenk geliyor yola bak.
Küp içinde nişasta, işittim yarim hasta. Hasta mısın ayarim, aman Allah yazdırayım bir muska. Hasta mısın ayarim, aman Allah yazdırayım bir muska. Aman da ne da ne da ne dök, dök, dök da ne da ne da ne dök. Abi da ne da ne da ne dök more dök aman da dök.